Arkadaşlar, burası Posof'ta Yolağzı köyündeki köy evimiz burası. Eskiden burada yatardık. Şu anda kullanmıyoruz. Yani şöyle kullanıyoruz. Fazla eşyamızı ve soba, fırın, ekmek falan burada pişiriyoruz. Sadece bu işlerde kullanıyoruz. Yatma yerimiz ayrı. Burası kiler, ardiye olarak pişiriyoruz ve Posof'un mahsullerinden fındığımız ve burada pileki ekmek pişirme yerimiz. Kuşburnumuz kaynıyor. Evet, mevsimin ilk kuşburnunu yapıyoruz. Burası odun yığmışız. Güzden havalar çok soğuk oluyor. Kar yağınca yakıyoruz. Ve burada fasulye turşularımız var. Domates turşusu ve banta. Ve eski evimizin penceresi işte. Pencere burası. Bu evin penceresi burası.